Evet merhaba. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız.
Ya var.
Murder Mystery 2 yani. Private server'dayız ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişiyiz.
Bu enayi, bu enayi de bir tane private server aldı.
Özgür enayisiyle birlikte video çekiyoruz bugün.
Gel gel Özgür, kamerayı bana gel. Kameraya gel. Bak şu
Selam.
Matematiksiz Özgür Bey. Matematiksiz.
Kerem, seni öldüreceğim bak. Bak bıçağım nasıl kanka?
Of, çok korkunç.
Yine kendini koy.
Kerem bak bıçağım nasıl?
Oo.
Kerem gel gel öldüreceğim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu harita çok güzel. Bu harita çok.
Kerem gel öldüreceğim ya, bir dur bir dur.
Alparslan.
Gel.
Oo.
Gel bir.
Alparslan bir şey diyeceğim, bir susun.
Heh.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de matematiksiz Özgür 7 kişi izledi de biz 6 kişiyiz.
Git yap. Bak. O.
O yüzden bu çocuğa saymayı da öğretin.
Hayır, Kerem'le beraber 7 kişi oldu. Kerem geldi.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyiz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Özgür'ün matematik.
Ah!
Abi bak. Roman rakamlarıyla 4'e 6 diyor Özgür. Yani matematiği olmadı.
Hayır oğlum, 5 yanına 1 koymuş orada bir kere ya.
Bakıyor.
5'in sağına 1 koyar.
Oğlum.
Of!
5'in soluna 1 koymuş, 6 oluyor.
Ya soluna koyunca 4. Batı doğu batı.
Hayır bu arada 6 ya, Allah Allah.
Dur, vur Batu, dur, vur.
He.
Silah ben.
Alpo
Öyle bir şey var.
sen de zıplayıp durma, Allah Allah, kör oldum.
Yaparsan vuruyorsun. Aa Özgür, lan Özgür mü? Şerifmiş.
Evet ben şeriftim. Tam böyle Batu'ya sıkacaktım, beni öldürdü.
Ya. Ay Batu orada pusuyor.
Dur, Batu neredeymiş? Aa! Abi şerif tabancası kimde?
Oha dikar dikeke bakın. Diker dikek.
Oğlum
Oha, bıçak var etrafımda.
hayır bir şey diyeceğim. Silah kimde? Silah kimde?
I don't think so.
Ne? Bak mutfağa git.
Nerede?
Silah mutfakta.
Hayaletin güzel.
Arkadaşlar sadece Doğu ve Batu kaldı şu an.
Oğlum mutfağa git. Mutfağa git. Abi bu...
Batu nereden vurdun?
Hayalet. Abi ben para kastım. 6000 para kastım.
Hayalet oldu bu değil mi?
Ya Doğu git al şu silahı ya.
Lan nasıl? Bekliyor orada.
Bakayım oradan bekliyor.
Doğu.
Evet.
Doğu.
Koş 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 Doğu.
Doğu.
Oy!
Ya.
Var ya işte bu kadar.
Hayır ya.
Bu arada
Allah'ın şerif.
Ya oğlum bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Beni yanıltan sizdiniz abi. Görünmezlik aldı sandım.
görünmezlik kaldı çünkü.
Nerede?
Harbi zaten görünmezlik aldım. <laughs>
<laughs>
Yoktun.
Ay kullandı işte, görünmez olup yok oldu.
Ama fake attım.
Evet.
Görünmez oldum sonra fake attım.
Arkadaşlar bu videoyu sizden 25 like ve
Selam. Gel gel Özgür bir şey söyleyeceğim.
25 like bekliyoruz.
He.
Eğer bu videoya eğer abi Özgür eğer 1000 abone olursa takipçilerin hepsine 50 Robux ver.
Arkadaşlar bu
Bir
Ya hayır öyle bir şey yok, bir de bilmiyorum.
50 like gelirse Özgür diğer videoda twerk yapacak.
<laughs> Allah Allah.
Bize söz verdi.
Ha eğer bu videoya 1000 like gelirse Özgür twerk
Ya bir git ya.
Hayır, 69 dakika diğer videoda güven.
yapacak. Gel gel Can, öldüreceğim. Gel.
Onu Kerem yapacak arkadaşlar.
Seni öldüreyim mi? Gel Can. Gel Can.
Onu Kerem yapacak.
Öldüreceğim.
Kendisi söylüyor zaten.
Can gel. Lan lan Doğu. Lan Doğu katil.
<laughs>
Lan Doğu katil. Lan Doğu.
Doğu katil.
Abi Şerif olan Doğu'yu vurabilir mi?
Oğlum Doğu'dan mı korkulur? Can gel dans edelim.
<laughs> oğlum.
Şerif falan beni vurabilir mi?
Harbi. AFK da o AFK.
Yo bak. Ben değilim çünkü Batu katil.
Bir dakika bir dakika Batu.
Batu ne dedim?
<laughs> Koş! Şerif miydin?
Ya.
Abi direkt bıçak sesi geldi ya, ben Doğu zannettim ama Can.
Oğlum hepiniz enayi gibi Doğu katil Doğu katil dediniz ha, ne oldu? Oha havada ölmüşüm.
Ulan olmadı.
Tavanda ölmüşüm. Öldünüz.
Kolu işe girmiş.
Kolay değil.
Özgür. Aha.
O tabancayı aldım mı?
Hayır.
<laughs> Cana bak. Cebelleşiyor.
Vuramıyorum. <laughs> Salak tabanca.
Kolsuz.
Lan salak tabanca.
Silahı bana ver.
Bebe ya.
Gel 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 gel. Gel bili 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 gel bili bili.
En iyisi.
Lan görünmez oldu. Görünmez oldu. Görünmez.
Like
Hop hayır olmadı.
Ya kolsuz.
Gel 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 bili.
Ya kolsuzun teki ya.
Lan görünmez oldu, görünmez oldu.
Can öldü. Aha. Batu da kolsuz çıktı. Canı vuramıyor.
Hop. Yes.
Ya!
Helal be.
Hele şükür be.
Aslanım be.
Vay be, Özgür kolsuz değil.
Hele şükür Messi be. Hele şükür Messi vurdu. Son anda kritik.
Abi ben şerif olmak istiyorum ya.
Evet.
Katillikten bıktım. İki sözü verdiler.
Abi ben her turun başında birini öldüreceğim. Bu seferki kurbanım. Aha Özgür'ü hiç öldürmedim. Özgür gel bak, bu tur başında seni öldüreceğim.
<laughs> Tamam öldür.
Hayır şu laboratuvar.
Ya
Abi laboratuvar, laboratuvar.
Evet.
kılıcım. Bak Özgür kılıcım.
Çok karmaşık ki.
Of.
Bak seni bununla öldüreceğim.
Tamam olur.
Oğlum karmaşık olunca işte katil işine geliyor.
Özgür.
Öyle olsun, eğlenceli olur.
Hayır, ne geliyor oğlum?
Özgür seni bak bununla öldüreceğim. Bununla.
Öldü tamam okey anlaştık.
Tamam gel. Yerini söyle onunla öldüreceğim.
Ne?
Yerini söyle bakayım. Abi ben gördüğüm ilk kişiyi öldüreceğim.
Ya öf.
Hayır ya.
Tamam.
Bak Doğu'nun hareketlerinden
Can katil.
Neredesin
katil.
Ya Batu değil.
Özgür?
Doğu katil arkadaşlar üstüme yürüdü.
Özgür neredesin?
Aga Batu katil. Batu ya öf dedi ve katil olmak istemiyorum demişti.
Ya ben niye katil olayım?
Gel.
Gerizekalı.
Gel gel öldüreceğim gel.
Özgür bir şey.
Ya abi mal mısın sen ya? Ya vallahi kafasız ya.
Vur canı, çek cana vur.
Abi can katil harbi yanımdan geçti.
Oğlum cana vursana Kerem, cana vur, cana vur, cana vursana.
Bir arakladı beni.
Tövbe estağfurullah.
Yana vurun oğlum.
Tövbe tövbe.
Yanlış ya.
Abi biz nasıl öldük? Özgür biz şey yap.
Ben nasıl Ben seni öldürdüm. Çünkü katilim seni öldüreceğim dedi. Ben de ölmek istemediğim için seni öldürdüm.
Ya Batu ölmekten bıktım artık ya.
Batu bak kovala onu bak. Sana
Abi biz Özgür'le bir şeyler yapıyoruz orada.
bunlar burada vs atıyor bildiğin.
Oha.
Biz... <laughs>
Ya Batu!
Ya Batu sen de şunu vur ya. Ha sonunda.
He?
Oh be.
Ya. Kahraman alır.
Kahraman değil şerif o.
Sen de bu.
Bu neymiş?
Kahraman zeki.
Oo bu beleş mi bu?
Abi sen bana inan. Lan benim karakterim neden siyah?
Bakayım.
Özgür sana iyi bir silah.
<laughs> O çok korkunç.
Abi benim karakterim
Alparslan daha kolay olur işte.
Bana silah mı atacaksın? Tamam.
Alparslan saklanman daha kolay olur işte.
At iste. Kabul ettim.
bir şey söyleyeceğim.
At.
Hem siyah hem de yürüyüşüm gitmiş.
Harbi saklanman daha kolay olur.
Doğu hem siyah hem de yürüyüşüm gitmiş.
Dur sen de.
Özel.
Tamam.
Bir dakika Doğu ben ban mı yedim? Hem siyah gitmiş.
Adamsın. Çok
Alparslan.
Hayır oğlum.
havalıymış bu silah.
Postası.
Hayır abi şey bir dahaki tur veya öldüğünde şey oluyor.
Siyah beyaz çok iyiymiş. Siyah beyaz.
Yenileniyor. O bana o daha çok oldu.
Oğlum exact yap. Lan olma, oldu mu?
O zaman yapma.
Ne oldu? Aman boşver.
Oğlum hala.
Ya. Öf.
Bu dolaba girilmiyor.
Alparslan ölmen gerekiyor. Ölmen gerekiyor Zeki.
Bir şey olamadı.
Alparslan, Alparslan, Alparslan oraya gitme Alparslan.
Acaba
Ha.
Kerem'den çok şüpheleniyorum.
Batu.
Alparslan, Alparslan bak arkandayım.
Ha.
Gel yanıma gel gel.
Aa, buradan biri.
Doğu bak seni öldürdüm. Ben Doğu'yu öldürdüm.
Bu arada söyleyebilir
Yani do. Katil.
Hayır abi Can katil, Can katil.
Değil mi? Makarna.
Mal Özgür ya.
Ya Can katil ya.
Abi Can katildi.
Ama Doğu katil dedi Batu.
Yanına. Patates anlamıyorum.
Ya sen insanların nerede dediğine inanacak mısın?
Abi ama ölüyü gördüm, doğuyu gördüm, ne diyeyim?
Önce düşün de ondan sonra.
Koş koş alırsın, güven güven. Gıgıdı yok. G X L W E A 5498 M N.
5498 MN.
Hayır 5 4 5 4 9 8.
Hadi Apo vurursun.
Abi
Alpa vursana.
lan,
Ya kolsuz.
lan ne kolsuzu? Sen de vuramadın.
Alpa benden kolsuz çıktı ya.
Harbi ya. Özgür'den kolsuzsun ya.
Aynen aynen.
Evet.
Öldü.
Aa, öldü öldü, Alpa öldü.
Ya kolsuz.
Abi o Alpa öldü ya. Bak.
Ya oğlum sıkıştıracak yere geldim.
Aa sıkıştırdı, öldü öldü öldü. Ya. <laughs>
Oy! Can göz ola ke.
Vursana ha.
Ya vurdu.
Abi Can oyunu bıraktı yalnız.
Abi oyundan çıktı bak. Alparslan'ı vurarken oyunum gitti. Oyundan çıktım şu an. Yanlışlıkla Alparslan'ı vururken çıkma tuşuna bastım.
Hani F ile bıçak atıyorsun ya, o F yerine
Ya bu ıslak ama.
Evet burada
Ne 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 ne.
F4 atıyordu.
Aramızda en kollu bu arada kesinlikle benim.
Hayır bu arada
Ya he 117 level biri var.
Empromuzdur.
Banka.
Bu çok iyi.
Banka.
Kimin katil olduğunu anlama makinesi var. Orada böyle gel kanka senin katil olup olmadığını anlayacağım diyeceksin. Tam geçerken herkes öldüreceksin, katliam olacak.
Ama banka iyidir ya.
Abi herkes oradan geçecek, tamam mı?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Herkes oradan geçecek.
Yo öyle bir şey yok bu arada, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ben herkesi yine bununla öldüreceğim. Ben bununla öldüreceğim, okey?
Bu arada abi isten geçer isten geçmez, bu sana bağlı.
Tamam ben geçmeyeceğim.
Ben de.
Ben de geçmeyeceğim.
Zaten boş ver, ben
Tamam ben de geleyim.
Ben geçeceğim.
geçeceğim. Ben geçeceğim. Ben geçeceğim.
Ben geçmeyeceğim.
Ben geçeceğim abi.
Heh, şu süre dolsun.
Abi Doğu katil.
Hayır hayır.
Abi ben de geçiyorum lan o zaman.
Aa, Kerem, Kerem, Kerem.
Lan şerif çıktı çocuk.
Tamam tamam.
Lan fake tabanca olabilir, fake tabanca
Ben kaçıyorum.
Bakın beyler bakın.
olabilir.
Ya.
Fake tabanca dedim işte, Kerem fake tabanca kullanıyor. Aga Kerem fake tabanca kullanıyor ya. Aa Batu'ymuş.
Ya be.
Ben çok kullanmıyorum.
Ben Kerem fake tabanca kullanıyor sanıyordum. Bakayım.
Ya mal ya.
Can öldün.
Can öldü harbi, Batu üstüne üstüne geliyor. Salak Batu'nun üstüne üstüne gidiyor bir de. Aa gitmedi.
Ya Batu malsın. Batu mal.
Oğlum ben üzerine üzerine gitmeyi planlamıyorum. Şerif tabancasını koruyayım da.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi.
Hadi Squid Game oynayak.
Ne alaka?
Ya ne alaka lan, video çekiyor.
Ya ne yapıyor?
Ama Squid Game'in oyunlar, Roblox'taki oyunlar çok kötü.
Aynen çok sıktı artık.
Mesela iyi bu arada.
1 milyon kere oynadığımız için sıktı.
Arkadaşlar, Kerem'in böyle dediğine bakmayın. Eğer bu videoya 25 like gelirse yarın Squid Game videosu gelecek kanala.
Hayır, öyle bir garanti falan yok. Bu kafasından uyduruyor şu anda. Yarın kar tatili olursa bir ihtimal var. Kar tatili değilse çok büyük ihtimalle gelmez.
Arkadaşlar tatilden ne kadar hoşlandınız yorumlara yazmayı unutmayın.
Hayır, Özgür video önceden çekmediği bir teknoloji de var.
Hayır ama o çok hiç işe yaramıyor. Çünkü öyle bir şey var. Bir de 25 like gelirse diyoruz.
Batu gel seni öldüreceğim. Ben Batu'yu öldüreceğim.
Arkadaşlar
Dur Batu bıçağım gelsin de
Merhaba.
bu videoya 50 like yarın Özgür %100 yeni video atacak.
öldüreyim. Geldi. Batu ölmüş taklidi yap.
Ya bir git ya.
Ya!
Ölmüş taklidi yaptı Batu.
Ya abi ya. Ya Batu ayıp ayıp.
Ölmüş taklidi nasıl yapılıyor?
Biri ölmüş taklidi yapmaya devam ediyor.
Abi
Ya Batu ayıp
Hayır,
bak Doğu geliyor.
ya.
gerçekten yapmıyorum.
Doğu katil. Doğu katil. Doğu katil.
Abi benim saklandığım yeri Batu bulsun.
Doğu katil. Doğu katil. Doğu katil. Doğu katil. Aga Doğu katil.
Batu ayıp Batu.
Abi benim saklandığım yeri birisi bulursa ona gerçekten okulda 100 TL vereceğim.
Bak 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 bak
Abi,
Sallama lan.
bak Batu.
abi canı bulun.
Bak Batu nereye gir biliyor musun? Hani şu şey var ya.
Ya Alparslan sus ya.
Tamam tamam.
Şu şey ne ya?
Ya ben canım yerini biliyorum.
Ha bok biliyor.
Ben <laughs> Aa Doğu gel beraber saklanalım orada.
Gel gel buraya.
Tövbe gel beraber bir.
Gel buraya.
Gel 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 sen, tamam olur.
Gel beraber birliği.
Ne yapıyorsun?
Dit dit.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ha iyiyim. Bu tur son olsun mu? Çok uzun oldu galiba video.
Yok la, daha yeni başladı.
Aa bak neredeler biliyor musun Batuş?
Ya söyleme Alparslan.
Bak şu şeyin neyse. Şu şeyin içindeler.
Özgür elin gözüküyor Özgür.
Dur kafasına çık.
Ha, tamam anladım. Dolabın üstündeler.
Dur gözlem yapacaksın kafana çıkıp.
Dur dur dur. Bak buraya sak.
Boş.
Ya enayi.
Öldü.
<laughs> Ya can enayi ya. Harbi enayi ya.
Tamam çıktı.
Aa bak şeyin içindeler Batu, şeyin içindeler anladım.
Burada çok güvenliyiz.
Kıpırdama. Ses kasalım.
Lan
Batu
Dur sesini aç.
ne güvenlisi.
tuvaletlere...
Batu tuvalete giriyor lan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Doğu ne güvenlisi?
Yok ya. Geri çık. Geri çık.
He tamam.
Ölüyordum.
Batu sen neden tuvaletlerin içine giriyorsun?
Batu bence orada başka bir
<laughs>
Ya Can tövbe.
Oğlum nerede kaldın?
şey. Arkadaşlar 6-18 öneriyorum size.
Oğlum siz yoksunuz ki.
Evet yok işte, çok iyiyiz biz oyunda.
Keşke X-ray alaydım.
Duran neredesiniz? Bir bakayım. Oha ben çok mantıklı.
Oğlum. Şeyin içindeler değil mi Can? İçinde.
Evet, şeyin içinde.
Değil mi? Evet.
Ha.
Burada değil ama.
Ya abi ipucu vermeyin
Bakayım shop.
Burada değiller, değiller.
ya.
Batu değiller.
Abi ipucu vermeyin.
Ama vermiyor.
Abi ya Batu değiller, Batu değiller.
Abi söylemeyin söyle. Alparslan.
Tamam.
Valla private server benim, kapatırım kalırsın. Biri almazsa tabii.
Bu arada binde bitiyor biliyorsun değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Neredeydiniz?
Binde bitiyor, binde bitiyor, binde bitiyor.
Hayır. Özgür çıkma. Son 5 saniye kala çıkalım.
<laughs> Olur.
Son 5 saniye kaldı zaten.
Bence hiç çıkmayalım Batu. Bu kadar kolay. Bak bak. Çok iyi var ya.
Oradaki çatının üstünde, oranın kapısının üstündeydik.
Ya ben orayı görmedim ki. Hiç oraya gitmedim.
Çünkü çok...
<laughs> Çünkü malsın.
Çok iyi. Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma giderseniz abone olmayı unutmayın. Yorumları yazın devam gelsin mi diye.
Abi 25 like gelirse Özgür twerk atacak.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Hayır, hoşça
Evet arkadaşlar.
Hayır, 25 değil 50.
kalın.
50 50 50.
Hoşça kalın.
9 like Özgür Tüberk.
Görüşürüz. Bay bay.